Ben daha önce başka bir okulda da öğrencilerimi okuttum fakat Erciyes Koleji olarak gerçekten kampüs alanımız çok yeterli. Çocuklarımız buraya geldikleri için çok mutlular.
Kampüsünüzü gördüğüm kadarıyla çok güzel. Lisesi ayrı, ilköğretimi ayrı. Ben kızımı daha önce de okulunuzun havuzuna getirmiştim zaten. 3 sene kadar geldi. Beden eğitimi öğretmenimiz eşliğinde. Çok güzel.
Kampüs alanına girer girmez çok hoşumuza gitti. Her okulun, her seviyenin ayrı ayrı binalarda olması, sonra kampüs alanının oldukça geniş olması ve her çocuğun oynayabileceği farklı alanların kendisine göre özel olması, salonu, yemek salonu, spor salonu falan çok hoşumuza gitti.
Okulun içeriği görünce özellikle mesela spor salonlarında yüzme havuzu da varmış gibisinden. Yani bunlar cazip geldi, dikkatlerini çekti. Zaten bu okulu özellikle düşünüyorduk. Yani sınavına da girmelerini özellikle istedik.
Bence çok güzel bir okulumuz var. Yani her türlü aktivite falan var. Evet. Ben çok sevdim açıkçası.
Okulun güzel bir havası var. Geniş bir okul. Alan çok büyük. Yani güzel bir okul.
İçerisi temizdi ama benim duyduğuma göre yurt dışına öğrenci gönderiyorlarmış. Bu yüzden annem okulu çok beğendiğini söylüyordu. O yüzden bayağı dikkate almıştı bu sınavı.